Asma şu yüzünü be Şirin'im. Ne ısrarcı bir çocukmuş bu Ferhat ya. Kıyamam ya, çok seviyor seni. Tıpkı senin onu çok sevdiğin gibi. Zaten bu telefonu da o yüzden açmıyoruz değil mi Şirin'im? O yaşasın diye. Yoksa olacakları biliyorsun.
Senden nefret ediyorum Yiğit. Nefret ediyorum senden.
Neden yapıyorsun bunu Şirin? Neden? Nermin abla.
Hayrola Ferhat?
Şirin evde mi abla?
Aa, yok Ferhat, ee, sabah Yiğit Bey'le birlikte dışarı çıktılar.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Şirin, bir konuşabilir miyiz?
Konuşamazsınız.
Ona sordum.
Ama ben cevap veriyorum.
Şirin, biraz konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şey yok. Git lütfen.
<laughs> Ay canlarım benim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz bir tanem, ah benim canım.
Mutlu gör.
Hmm, nasıl mutlu ettiniz beni biliyor musunuz? Nasıl mutlu oldum anlatamam. İkinizi de kulaklarından tavana asacağım. Babaanneye niye anlatılmıyor bunlar? Ha? <laughs> Size bir düğün yapacağım var ya, bir düğün yapacağım. Herkes böyle parmaklarını ısıracak. <laughs> Hadi bakalım, anlat bana neler oluyor. Ha? Aferin benim bir tane. Aferin. Allah'ıma bin şükür torunlarımdan bir tanesi hiç olmazsa yüzümü güldürdü. <laughs> Hele sen. Mutlu ettin beni. Hepimizi çok mutlu ettin.
Evet, hepinizi çok mutlu ettim babaanne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.